O doğdu ve büyüdü. Bu sene 3 yaşına girdi. Peki Kütahya'da doğan kim? Kim 3 yaşına girdi? 3 yaşına giren ne? Kimler büyüttü? Bu hale getirdi? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Vural Kavuncu HG Haber YouTube kanalına yaptığı açıklamada neler dedi neler. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi artık 3 yaşında. 3 yaşına giren Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Vural Kavuncu, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin kuruluşu gurur veren hikayesini, 3 yılda hangi aşamalardan geçtiğini, ne şekilde ilerleme kaydettiklerini kısaca Kütahya için onur veren bu güzel tabloyu kanalımıza anlattı. Türkiye'nin illeri içerisinde nüfusuna göre iki üniversiteye sahip olan Kütahya'daki Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin eğitim, sağlık, araştırma ile ilgili hizmetlerinden sağladıkları faydalardan bahsetti. Sağlık alanında dar olan kaynaklardan en iyi şekilde ve nasıl verim alabilecekleri konusunda hususunda çalışmalar yaptıklarını ve ellerinde olan imkanları değerlendirdiklerini, kadrolaşmaya önem verdiklerini, altyapıya özen gösterdiklerini söyledi. Modern eğitimi en düzeyli kaliteli bir halde vermeyi amaç edinen Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde Profesör Doktor, öğretim görevlisi, doktor, diş hekimi kadrosu başta olmak üzere bütün kadrolarda personelde katlanarak sayılarının arttığını dile getirdi. Yaşadığımız pandemi sürecinde zor olan dönemi en iyi şekilde hiç güçlük çekmeden, hastalarımıza da hiçbir zaman zor durumda bırakmadan tüm Türkiye'nin hatta tüm dünyanın yaşadığı pandemi sürecinde sıkıntılar çekmesine rağmen Kütahya'da ne olursa olsun pandemi hastalarımıza yerimiz yok denilmediğini, hatta dışarıdan sevk bile aldıklarını ifade etti. Sadece eğitim veren değil, evrensel nitelikte çalıştıklarını, bu konuda öncü olmak için çaba sarf ettiklerini belirtti. Kök hücre, implant, kanserle mücadele gibi çalışmalarını araştırma ve geliştirme boyutuna yaptıklarını, yapay materyal ve sağlık teşekkülündeki ihtiyaçları gidermek üzere üretici olarak yeni bir sektör açarak Kütahya'nın varlığı kanıtladıklarını söyledi. Her türlü modern araç ve gereçleri, tesisatı, elektronik sistemleri Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde sağladıklarını, Germiyan diye nitelendirilen modern bir kampüsü proje olarak tamamladıklarını, yakın zamanda da Kütahya'da vatandaşların hizmetine sunacaklarını, rehabilitasyon, yaşlılık, sağlık, fizik tedavi gibi projeleri de gerçekleştirerek son aşamaya gelindiğini, hatta Yoncalı'da bir kür merkezinin açılması ve yatırımcılara sunulması ile ilgili hazırlık aşamalarını tamamladığını ifade etti. Rektör Kavuncu, bir fidan diktiklerini, bu fidanı özenli ve düzenli bir şekilde sevgi ve birikimlerini katarak suladıklarını ve zamanla bu fidanın koca bir ağaç haline gelerek meyve vereceğini, vatandaşların bu ağacın meyvelerinin sunduğu imkanlardan her türlü yararlanacağını, koca bir çınar hale gelineceğini, vatandaşların bu çınarın gölgesinde her türlü hizmete ve en önemlisi en iyi şartlarda sağlıklarına kavuşacaklarını ifade eden Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Vural Kavuncu sözlerine şu ifadelerde bulunarak devam etti.
3 yıl önce kurulan bir üniversite ama kökleri biraz daha eskiye dayanıyor. Bu üniversitenin kuruluşu aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın Kütahya için sağladığı bir ayrıcalıktır. Bir bizlere verdiği bir imkandır. Çünkü çevremizde bazı büyük şehirler dahil ikinci üniversitesi olmayan, bizden daha büyük nüfuslu olan iller de mevcut. Tabii bu üniversite sadece kurulmuş olmak için kurulmamıştı. Tematik üniversite denilen yüksek öğretimin yeni misyonu çerçevesinde teşekkül etti. Bu ne demek? Şu, enerjisini, konsantrasyonunu, kaynaklarını daha dar bir alanda, biz sağlık alanında yönlendiren ve bu alanda mükemmel olmak için uğraşan bir üniversite anlamında. Bu 3 yıllık bölümümüzün aslında ilk yılları temel yapılanma ihtiyaçlarıyla geçti. Çünkü biz üniversiteden ayrıldık ama çok imkansızlar içinde ayrılmıştık ve bütün modern, çağdaş bir yüksek öğrenimin gerektirdiği yapılanların hemen hemen hepsinden yoksunduk. Bu süre içerisinde idari kadrolar, olması gereken altyapı ve temel hizmetleri sağlayabildik. Bu süre içerisinde belki en çok başarılı olduğumuz konu kadro oluşumu konusuydu. Burada yaklaşık 185 öğretim elemanı sayısından bugün 430 zannediyorum, yakalayamıyorum rakamları. Buna çıktık ki bunun önemli bir kısmı da tıp fakültesindeydi. Yani bugün hastanede görevlendirdiğim benim doktor sayısı 2,5 yıl öncesine göre artı 120 oldu. Yine diş hekimliğinde 12 olan sayı 43'e yükseldi. Bunlar tabii vatandaşımıza sağlık hizmetlerindeki nitelik yükselmesi, artışı, kapasite artışıyla geri döndü. Ve sonuçta pandemi gibi çok ağır sağlık hizmetlerinin olduğu bir dönemde Kütahya'yı başka illere ihtiyaç hissettirmedik, muhtaç etmedik. Hiçbir zaman Kütahya'da doktorumuz bu dönemde yok, yerimiz yok sözünü duymadınız bu kısıtlı imkanlarda. Hatta bunun ötesinde şu anda ilimiz sevk alan, hasta sevki alan duruma geçti. Bazı alanlarda nitelikli yapılan işler çevrelerde yapılamadığından ya da uzun süre verildiğinden dolayı artık ilimize hasta geliyor. Belki gözünüzden kaçmamıştır. Birkaç hafta evvel helikopterle Afyon'dan da hasta aldık. Önemli bir hastayı. Bunun dışında bizim bilim ve araştırma üniversitesi olmayı arzu ediyoruz. Yani burada sadece eğitim veren değil ama bir bilim evrenine katkı sunan, çeşitli ürettiği fikirler, bilgiler, düşünceler ve araştırmalarla belki de yeni bir sektörün Kütahya'da oluşmasına vesile olacak. Bu anlamda da bir merkezi laboratuvar kurduk. Buraya genç araştırıcılar bugün oraya istihdam ettik. Bu sayede şimdi bu laboratuvarlarımızda kanser araştırmaları yapılır hale geldi. Bu laboratuvarlarımızda insan vücudu için bazı yapay materyaller, protezler üretilir hale geldi.
Buralarda kök hücre çalışmaları yavaş yavaş başladı. Ve hastanede de buna yönelik öncelikli nitelikli ünitelerin açılmaları da başladı. Bugün diş hekimliğinde bir implant uygulamaları çok yaygın yapılıyor. Cerrahi tümör ameliyatları bunlar yapılır hale geldi. Bir de diğer bir yön bizim eğitim yönü. Eğitim artık bir rekabet halinde. Yani biz bugün nasıl olsa açıyoruz ve kadrolarımız doluyor. Bu şekilde düşünmüyoruz. Doğrusu %103 doluluk halindeyiz. Yani kontenjanlarımızı aşıyoruz. Neyle aşıyoruz? Bu ilave kontenjanlar oluyor. Okul birincileri gibi. Onların tercihleriyle aşmış oluyoruz. Ama amacımız Kütahya'yı başka yeri kazanamadığı için buraya gelen üniversite değil, doğrudan burası tercih edilen, istenilen, benimsenen bir üniversite haline getirmek. Bunun için artık ülkede rekabette varız diyoruz. Hele şu dönemde öğrencilerin tam tercih zamanları. Yine bununla ilgili yoğun kendimizi tanıtma çabalarımız devam ediyor. Buradaki çalışma yaptık. Mevcut olan ünitelerimizin, birimlerimizin eğitim kalitesini yükseltmek açısından onları gerekli modern teçhizatlarla, elektronik sistemlerle bunları destekledik. Gerekse de çok özellikli ve öncelikli, Türkiye'de çok tercih edilebilecek olan, hatta Türkiye'de sayıları çok az olan bazı bölümleri de açtık. Bu iki yöntemle ilerliyoruz. Tabii bir diğer amacımız da Kütahya'ya dokunabilmek, değişik alanlarda refahına katkıda bulunmak. Doğrusu bunun için üniversitemizin en çok belirlediği, mükemmellik alanı olarak en çok üzerine çalıştığı rehabilitasyon, sağlık turizmi ve yaşlı turizmi anlamında. Ama pandemi dönemi maalesef buna çok büyük bir darbe vurdu bu çalışmalarımıza. Yalnız biz boş durmadık. Bu süre içerisinde Kütahya'nın bu alandaki gelişim projelerini hazırladık. Ve anahtar olarak da bir Yoncalı'da bir kür merkezi fizibilite projesini gerçekleştirdik. Yani bir nevi ekonomik yatırım danışmanlığı yaptık. Böyle bir merkez kurulursa nasıl işler, gideri nedir, geliri nedir? Yani bugün yatırımcıları hazır hale getirdik. İnşallah ben bunlardan olumlu sonuç çıkacağını tahmin ediyorum. Tabii bütün bunlar için üniversitenin ihtiyacı var. En önemli ihtiyacı fiziksel genişleme ve şimdiye kadar bunun altyapısını da oluşturduk. Bu alanda biliyorsunuz bir miktar burada bir alanımız kalacak ama Germiyan diye tabir edilen alan bizde ve genişli alanımızı orası olarak belirlemiştik. Orada biz bu süre içerisinde bütün projelerimizi bitirdik. Uygulama projelerinde de hemen hemen tamamlanma aşamasına geldi. Yani bu şu demek, oradaki biz bir modern üniversite ki şu anda bunun içindeki elektrik prizleri, muslukların dahi nerede olacağına dahi belirleyen komple tam anlamıyla bir uygulama projesini artık bitirmek üzereyiz. Bu yeni üniversite kampüsümüz bizim için hem fonksiyonel Modern üniversite ihtiyaçlarına karşılık verebilecek, modern eğitim ihtiyaçlarını karşılayacak, yenilikçilerle dolu ama aynı zamanda yeşil bina özelliklerini taşıyan, çevreye duyarlı ve aynı zamanda estetik ve inşallah Kütahya'nın gurur duyacağı, Kütahya'ya katma değer olacak bir üniversite planlıyoruz. Bir sağlık kompleksi planlıyoruz açıkçası, hem eğitim hem de uygulama merkezi itibarıyla. Biz artık bundan sonra yatırım bekliyoruz. Yani devletimizde gerekli bilgileri, belgeleri önümüzdeki ay yatırım toplantılarında sunacağız. Kentin bütün dinamiklerinin bir araya gelerek, yani bunun içinde mülki idareciler, siyasetçiler, ticaret odaları, serbest ve STK'lar, bu kampüsün ve üniversite gelişiminin de Kütahya'nın birinci istekler arasında yer alması açısından ortak dille konuşmamız en büyük dilek ve temennimiz. Strateji planlarımızda da Kütahya'mızın gelecek 5 senelik, 15 senelik bizim üniversitemizin gelişim planları da tümüyle hazır. Şu anda yani açıkçası bu fidan tuttu ve biz öyle düşünüyoruz ki üniversite, ülkemizin üniversitelerden beklediği yönde yüksek öğrenimin yeni politikaları doğrultusunda doğru bir fidan diktik. İnşallah bu giderek büyüyecek ve gelecek yıllarda bu video kaydınız, bu video çekiminiz de bir belge olacak. Gelecek 10 yıllar içerisinde bu üniversitenin Kütahya için ne anlama geldiği çok daha iyi belli olacak.